Merhaba Mustafa. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip yerine senin için çok daha mutlu, başarılı, sağlıklı, özgüvenli ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu yirmi bir gün boyunca her gün dinlenirse insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Mustafa. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Son bir kez. Nefes al ve ver. Mustafa, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Mustafa, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Mustafa, yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Mustafa, şimdi değişim vakti. Dinle. Mustafa, sen çok güçlüsün. Mustafa, sen çok akıllısın. Mustafa, sen çok başarılısın. Sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin. Mustafa, özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor.
Mustafa, sen çok şanslısın. Mustafa, sen çok değerlisin. Sen değeri ve değer görmeyi hak ediyorsun. Mustafa, sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Mustafa, sen aşkı hak ediyorsun. Sen sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorsun. Mustafa, sen çok zengin olmaya layıksın. Sen bereketli bir yaşamı hak ediyorsun. Mustafa, her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Mustafa, hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Mustafa, sen hayallerinin gerçek olmasını hak ediyorsun. Mustafa, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kucakla. Mustafa, sen çok azimlisin ve hiç vazgeçmiyorsun. Mustafa, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Mustafa, sen çok değerlisin. İnandığın zaman başaramayacağın hiçbir şey yok. Mustafa, en önemli kısma geldik. Bilinçaltında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini mutlulukla, huzurla, bereketle, sağlıkla, aşkla, başarıyla dolduracağız.
Mustafa, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Lütfen içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Şimdi Mustafa, çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Bugüne kadar beni üzen herkesi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Mustafa, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Başarıyı hayatıma kabul ediyorum. Şansı hayatıma kabul ediyorum. Bereketi hayatıma kabul ediyorum. Bol kazanç getirecek fikirleri hayatıma kabul ediyorum. Ben sağlıklı bir yaşamı hak ediyorum. Hayallerimin gerçek olmasını kabul ediyorum. Ben başarılı olmayı hak ediyorum. Ben sağlıklı olmayı hak ediyorum. İyiliği ve iyi insanları hayatıma çekiyorum. Kötülüğü ve kötü insanları hayatımdan çıkartıyorum.
Öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. Hayallerimin gerçek olmasını seçiyorum. Ben mutluluğu, başarıyı, sağlığı, bereketi seçiyorum. Ben çok değerliyim. Ben değeri ve değer görmeyi hak ediyorum. Kendimi ve herkesi affediyorum. Mustafa, değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan. Unutma, sen çok değerlisin. Mustafa, şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya dal. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın. İyi uykular Mustafa. Unutma, sen çok değerlisin.